Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere SolidWorks'te çok fazla karşılaşılan MOD DIAM, yani çap yerine MOD DIAM yazan kısımda çözüm üretmeye çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi MOD DIAM 81.13'lük bir ölçümüz var. Normalde buraya hani çap girilmesi gerekiyor ama bu noktada arkadaşlar MOD DIAM yazıyor. Bunu nasıl çözeceğimizi hemen hızlı bir şekilde sizlere göstermiş olalım. Burada aynen şu Options kısmına giriş yapıyoruz. İngilizce zaten bütün hepsi, dokümanlarımızın hepsi. Burada File Locations kısmına giriş yaptıktan sonra Document Templates yazan yeri aşağı indirdiğimizde alt kısma doğru geldiğimizde Symbol Library File yazıyor. Burada bu kısma tıklayıp yani varsa sizin şu anda olan kısım delete demeniz lazım ve burada add demeniz lazım. Ekle demeniz lazım. Burada SolidWorks'umuzun bağlı bulunduğu kısımda C sürücüsüne girmemiz gerekiyor. C sürücüsüne girdikten sonra tabii ki bizim bazı klasörlerimiz görünmüyor. Ben şu anda ayarlı olduğu için görülebiliyor. Onu da aktif hale geçirmek için Windows 10'da herhangi bir şekilde dosya gezginini açtığımızda şurada görünüm kısmına tıkladığımızda arkadaşlar burada gizli öğeleri seçeriz veyahut da kaldırabiliriz. Gizli öğeler şu anda artık aktif hale gelmiş durumda olur. Dolayısıyla gizli öğeleri aktif hale getirdikten sonra bu kısımda aşağıya doğru iniyoruz. Burada program data kısmına giriş yaptık. Program data kısmına giriş yaptıktan sonra aşağı doğru iniyorum. SolidWorks yazan dosyayı bulduktan sonra içine giriyorum. En sonki versiyonumuz neyse kurduğunuz onu seçeceksiniz. Language ile Lang kısmına giriş yapıyorum ve sizin İngilizceyi seçiyor, English seçeneğini seçiyor olmanız lazım. Genelde birçok kişi Turkish seçtiği için sembol kısmında o karakterimiz olmuyor, çap karakterimiz olmuyor. English'i seçiyoruz ve klasörü seç diyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi buraya eklenmiş oldu. Buraya da OK yazdığımız anda çap 80 olarak karşımıza gelmiş oluyor. Evet.